Hayırlı akşamlar kıymetli izleyicilerimiz. Bir Münazarat Okumaları programında yine birlikteyiz. Profesör Doktor Adem Ölmez hocamızla birlikte münazarat okumalarımız devam ediyor. Adem hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. Ee, Ramazan ayından sonraki ilk e, programımız. Ee, kal, daha önce Ramazan'dan önceki son programda kaldığımız yerde e, ihsan hangi şartla ihsan olur? İşte sehavet e, te engel olmaz mı sen bizim ihsanımıza mani olursan tarzında bir sual vardı. E, orada da Bediüzzaman ihsan ihsandır. E, ama muhtaç olanlara ve layık olanlara yapılırsa gerçek ihsanın ortaya çıkacağını söylemişti hocam. Şimdi aslında o sualin de e, yine o konunun devamı mahiyetinde bir sualle aslında devam ediyor. E, muhataplar şöyle sormuşlar. E, suali de Arapça sormuşlar zaten. Ve mâ tegûlu fil ihsaneti şahsiyeti fis-selâfi umâniyel ümmeti ve rüşâde iha ve seyyuf fit devleti ve salahiha tecelletül ubusiyet bi mekarimiha bi ihdai aşareti denanirel li şiğrin leyuvazinu şaireten demişler. E, bu Arabi ifadenin meali, meali ümmetin emin ve olgun kişileri, devletin de kılıç ve salahı olan selefin bir arpa tanesi etmeyen bir şiire on dinar bağışta bulunmak gibi bir ihsanat şahsiyelerinde ortaya çıkan hazin hale ne dersin? Cevap, e, cevabın başında da şöyle bir haşiye var. Şu ibare kendine hediye olunan ve mevzun fabrikasından çıkan yerli bir üslubu giymiştir ifadesinde kullanıyor. E, cevap da Bediüzzaman bunun üzerine Arapça olarak cevabı söylüyor. Fima, fima fihi me'a enneha bin nihayeti gadin cerrat ilen nev'i vel milleti lienne lisenellezi hademehu şiru haytul milliyeti me'a enne hezez zamana huvellezi keşafe an ihtiyacı, ihtiyacil milliyeti ve fetahal baba lihazel maksadil lil ali diye e, cevap veriyor. E, bunun da Türkçe meali üzerinde durmak lazım. Nihayetinde bu neve ve millete incirar eder. Çünkü şiirin hizmet ettiği lisan milliyetin ipidir. Nitekim bu zaman milliyet ihtiyacını ortaya çıkarmış ve bu maksadı âlinin kapısını açmıştır diyor. E, dolayısıyla burası bir tarihi süreç içerisinde şairlere ve yazılmış olan şiirlere verilmiş olan ihsanat-ı şahanelerden de e, bahsediyor. İsterseniz bunun tarihi arka planı bizim geleneğimizde nasıl cereyan etmiş ve Bediüzzaman buna ne cevap vermiş onu.
Evet, modern öncesi dönemde malum olduğu üzere bir maaş yok. Yani e, bazen tay- tayinat, işte ulufe bağlamında efendim insanların ihtiyaçlarını gideren paralar verilirdi. Ancak e, şairler, edipler, yazıp çizen insanların maaşı olmadığından dolayı onlar e, ne ile geçinecek? İşte bu konu birazcık bununla ilgili.
Evet.
Yani e, bir ömür mesela efendim bir kitap yazar, sadrazama ya da padişaha takdim eder. Padişah onun hakkını, hukukunu korumak için ona karşılık bir şey verirdi. Bu soru da onunla ilgili. Hani yukarıda bahsedilmişti daha önceki programlarımızda. Ee, işte sehavet nasıl olmalı efendim? Ee, ölçüyü nasıl kurmalıyız? İnsanlara ihsan nasıl olmalı vesaire bu bağlamda konuşulmuştu. Ee, burada ise bazı ümmetin emin ve olgun kişileri, yani emin ve olgun kişileri kim olabilir? Edipler olabilir, yazarlar olabilir, ee, ne bileyim bazı kanaat önderler. Devletin de kılıç ve salahı olan selefin bir arpa tanesi etmeyen bir şiire on dinar bağışta bulunmak. Yani çok da fazla bir önemi olmayan bir şiire.
Evet.
Bu efendim olgun kişiler, işte iktidar sahibi olanların ciddi anlamda paralar vermesini nasıl değerlendiriyor buradan? Hazin hal diye değerlendiriyor. Hazin hal. Yani bu üzücü bir durum. Birazcık da biraz önce hani sehavetten, daha önceki programlarda sehavetten bahsettik ya, onun da etkisiyle efendim o şaire verilen paranın doğru olmadığı iması var bu sorunun içinde.
Evet.
Ama burada bir haşiye var. Haşiyede diyor ki bu ibare, şu ibare kendine hediye olunan ve mevzuun fabrikasından çıkan yerli bir üsluba giymiştir. Yani o insanlar kendi yaşadıkları haleti ruhiyi yansıtmışlar. Yani orada genel bir şey değil bu. Ufki olarak baktığın zaman onların söylediğini söyleyemezsin. Ama yerli bir bakış açısıyla hazin bir durum gibi görünmüş. Yani bir, bir satır yazı yazmış, onun karşılığı şu kadar para almış.
E, şimdi bir de e, Bediüzzaman Hazretleri e, bunu cevaplarken de ne diyordu? E, üzerinde durmak lazım. Nihayetinde bu nev'e ve millete incirar eder. Yani bir anlamda kişiye para veriyorsun ama o para o insanlığın nev'ine dönecek bir paradır. Yani nasıl döner? Bir şiir söyler. Mesela bir Namık Kemal'in Hürriyet şiirini düşünün. Ee, iki asra yakın dillerde okunan bir şiir. Efendim, e, bu etkisi olmadığını, millete mal olmadığını, millette ortak duygular meydana getirmediğini vesaire savunulabilir mi? Her sıkıntılı dönemde hatırlanan efendim şiirler vardır. Mesela bir İstiklal Marşı. Bütün bir milletin kabul ettiği, değer verdiği, insanların etrafında toplandığı bir şey. Ama Mehmet Akif ne demişti? Ben işte yazdığım şiirden dolayı para almam. İkna edememişlerdi. Onda da aynı şey var. Yani o şiir yazacağım ama ondan dolayı para almayacağım. Ama belli bir para da tahsis edilmiş. Ondan sonra ikna etme yollarını aramaya başlamışlardı. İşte parayı sen fakirlere, fukaraya vesaire verirsin. Zor ikna edilmiş ve İstiklal Marşı'nı yazmıştı. İstiklal Marşı Mehmet Akif'in bir şiiri midir sadece? Bütün bir milleti okuduğu zaman duygulandıran, efendim e, önemli tarihlerde hatırlandığı zaman e, milletin bütünlüğü, devletin bağımsızlığını hatırlatan bir şiir, özel bir önemi var. Ondan dolayı e, fert hesabına geçmez bu para, milletin hesabına geçer. O anlamda değerlendirmek lazım. Şimdi e, caize denirdi mesela Osmanlı döneminde. Bir şiir yazdın, efendim, onu ödüllendirir ya da bir tayin verilirdi. Caize nedir? E, peki yazıp çizen insanları biz nasıl teşvik edeceğiz? Edebiyatı nasıl güçlendireceğiz? İşte bir caize vereceksin. Yani ona bir üç kuruş, beş kuruş para vereceksin ki değerli bir şey yaptığını hissedecek, tekrarlayacak, edebiyat gelişecek, sanat gelişecek. Bu anlamda bunun örnekleri çok. Yani İslam geleneğinde hep var ama Osmanlı geleneğinde de var. Mesela burada bir tane arşiv belgesinde şöyle deniyor. İkinci Mahmut döneminde şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli, veli nimetim efendim padişahım diye sadrazam padişaha bir e, tezkire gönderiyor. Arz tezkiresi. Efendim e, diyor ki e, Amediye odasına memnuniyetle çera buyurulan Mehmet Akif Efendi diye bir zat var.
Onu orada işe başlatacaklar. Ya da işte orada e, bir süre eğitim görecek. Ondan sonra efendim o makamı belki eğer uygun görürlerse getirecekler. Ondan dolayı padişah bir yazı yazıyor. Diyor ki ne dersiniz bu konu hakkında? Padişahın cevabı şöyle. İkinci Mahmud'un cevabı. Mumaileyh'in yazısı ve kasidesi güzeldir. Yani demek ki bir yazı bize kaside örneği göndermişler. O zaman bu çok önemli bir şey. Yani aynı dönemde mesela Reşit Paşa'nın, Büyük Reşit Paşa'nın sivrilip de yukarıya çıkmasının nedeni, göz önüne gelmesinin, itibar edilmesinin nedeni güzel yazısıdır. Bir padişahın huzuruna yazısı geldiği zaman bakar, çok güzel. Bunu kim yazmış der, Reşit Paşa'ya gidilir. Burada da benzer bir şey var. Mumaileyh'in yazısı ve kasidesi güzeldir. Bu makulelere itibar ve istihdam olundukça aklamda erbab-ı hüner çoğalmaya başlar. Ee, yani bu makulelere itibar ve istihdam olundukça, bunlara itibar edilirse ve bunlar efendim belli bir para karşılığında bir yerlerde görevlendirilirse aklamda erbab-ı hüner çoğalmaya başlar. Yani bu yazıp çizme işlerinde efendim e, hüner sahibi insanlar artar. Hükmünü veriyor. Diyor ki buna müceddeden bir tayin verirsin. Yani o çok tanınan biri değil. Yeni işe başlıyor. Sadrazamın makamına bir şekilde gelmiş. Sadrazam onun yazısını, kasidesini almış. Padişaha gönderiyor. Padişah da diyor ki buna müceddeden bir tayin verirsin. Ve onunla ne oluyor bu? Bir kesim gelişiyor. Yani yazıcı taifesi, aklam dediğimiz efendim o dönemde bürokrasinin önemli bir unsuru olan e, matbaa yok tabii. Yani matbaa yaygın olarak kullanılmıyor. Bundan dolayı pek çok şey elde yazılıyor. Bundan dolayı bunların efendim desteklenmesi gerekiyor. Bunun örnekleri çok fazla. Yani mesela Amcazade e, Naima Efendi tarihini yazdığı zaman dönemin sadrazamlarından Amcazade Hüseyin Paşa onu e, birkaç kese altın vererek ödüllendirir. E, marifet iltifata tabidir. Yaz yaz yaz. Ondan sonra karşılığı olmasın. O insan bir daha yazar mı? Yazmaz. E, bunun örnekleri çok fazla. Yani ulema nevinde bunlar. Bunları daha önceki o olumsuz kategoriye almıyor Bediüzzaman. Çok ilginç.
Evet.
Yani ne diyor? Ee, Üzerinde durmak lazım. Evet, duruyoruz. Nihayetinde bu nev'e ve millete incirad eder. Bir defa bu çok önemli bir nokta. Demek ki bir şairi, bir edibi, bir makale yazmış, bir roman yazmış efendim, toplumu yönlendiren bir kesim, e, o kişisel bir eserdir demeyelim ona. Ne diyelim? Milletin eğitimine katkıda bulunan, milletin ufkunu genişleten bir eser vücuda getirmiş. O zaman bu milletle alakalı bir şey. Yani nev'e ve millete incirade. Bu insanlık neviyle ilgili. Bizim kültürümüzle ilgili. Ee, yani düşünün işte Fransız, İngiliz kültüründe Shakespeare varlığı Shakespeare'in şahsıyla mı alakalı? Büyük bir İngiliz kültürünün doğuşunda etkili. Nihayetinde bu nev'e ve millete incirade. Çünkü şiirin hizmet ettiği lisan millet, milliyetin ipidir. Buradan ne anlamak lazım? Yani milliyetin ipi. Ee, hani Urvetül Vüska kavramı geçiyor ya Kur'an-ı Kerim'de. Milleti birbirine bağlayan sımsıkı o ip. Milleti birbirine bağlayan o iptir işte. Yani bir şiirde, bir duyguda efendim e, İstiklal Marşı'ndan, bayraktan, vatandan, milletten vesaire bahseden bir şiir e, milleti birbirine bağlayan bir duygu oluşturur. Aslında e, milletler böyle oluşur. Yani her e, millet kendi oluşturmuş olduğu edebi kültürün, yaşam biçiminin, ortak kültürel unsurların birleşmesinden oluşur. E, bir şiirde ittifak etmiş miyiz biz? Etmemiz gerekiyor zaten. Yani milletler belli şiirlerde ittifak etmesi gerekiyor. Belli edebi metinlerde ittifak etmesi gerekiyor. Biraz önce dediğim gibi Akif'te, Namık Kemal'de vesaire geçmişteki ediplerimizde e, milleti, milliyetin ipidir. Buradaki milliyet nedir? Milleti birbiri e, yan yana tutan o güçlü duygu. Nitekim bu zaman milliyet ihtiyacını ortaya çıkarmış ve bu maksad-ı âlinin kapısını açmıştır. Yani bu zamanda, yani meşrutiyet döneminde ya da bu her zaman için geçerlidir. Milletin birlik, beraberlik ve bütünlük içerisinde olması gereklidir. Bu zamanda daha fazla ihtiyacımız vardır. Efendim, bundan dolayı böyle milletin hoşuna gidecek bir şiiri yazan bir kişinin desteklenmesini daha önceki e, ölçülerle söylersek hile ve hamiyet demişti. Hamiyet olarak değerlendirmek lazım. Yani bir sehavetin gitmesi gereken yer olarak söylemek mümkün. Demek ki bir edebi eser, bir roman, bir efendim milletin hoşuna gidecek bu tür bir kültürel unsuru ya da bir tiyatro eseri, değil mi? Bir arada tutan.
E, bir sinema, e, faydalı bir birlikte beraber tutacak bir sinema ortaya çıkarmak, onun için ihanede bulunmak, sehavet göstermek e, demek ki bir israf değil. Olması gereken bir şey. E,
Yani belki bu insan yetiştirmek diye bahsedilen şey de bu belki, değil mi? Yani siz öyle birisini yetiştirirsiniz ki onun yazdıkları bütün milleti bir arada tutan bir şey haline gelebilir. Ya da milletin o ruhunu temsil eden e, bir şey haline gelebilir.
yani o şairin şahsıyla alakalı olmanın çok ötesinde işler görüyor.
Evet.
O milleti birlik bütünlük içerisinde tutmaya yardımcı oluyor. Ondan dolayı desteklenmesi gerekir diyoruz. Peki bu anlamda mesela kendi dünyamızdan e, biraz bugüne getirirsek, demek ki e, mesela iman hakikatlerini anlatan, vatan sevdiren bir takım eserler, çalışmalar vesaire yapılmışsa bunların desteklenmesi gerekiyor. Öyle anlaşılıyor.
Evet.
Yani e, buralara yapılan yatırım, millete yapılan yatırım gibidir. Geçmiş dönemlerde mesela yazılmış kitapları hatırlayalım. Yıllardan beri insanlığın e, hizmetine olan eserleri hatırlayalım. Yani en başta mesela Risale-i Nur Külliyatı'nı hatırlayalım. Risale-i Nur Külliyatı işte binlerce insanın imanının kurtulmasına vesile olmuş eserler. Ona yapılacak bir yardım, ona yapılacak bir efendim ya da onu izah eden, açıklayan bir etkinlik, bir efendim eser, kitap, ne bileyim öyle bir şey var da ona da bir yardım ihtiyacı da söz konusuysa onlara sahip çıkmak, desteklemek gerekir diye sonuca ulaşabiliriz.
Yani bu e, sualden önceki sualde aslında e, yani geçtiğimiz aylardaki programda konuştuğumuzda sen halkın ihsanına mani oluyorsun, acaba bundan sehavetin tezyifi çıkmaz mı sualinde e, muhtaç işte millet için olsa yahut milleti tazammun eden bir ferd olsa güzeldir. Ama muhtaç olmayan şahsa yapılırsa şahsı tembel eder. Çingeneliğe alıştırdıktan sonra elhasıl millet bakidir, fert fani demişti. Ee, burada da anlıyoruz ki dolayısıyla millet için yazıldıysa o eser, e, onu şiirdir, makaledir, işte akademik bir araştırmadır, onu küçük görme. Çünkü millete hizmet ediyor manasında aslında e, bu sual ve cevapta onun cevabını vermiş oluyor.
Evet.
Yani ölçüleri birbirine karıştırmamak gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla. Evet. Evet hocam, burayla ilgili söyleyecekleriniz var mı? Yoksa diğer suale devam edelim mi?
Geçebiliriz diğer suale.
Evet, e, devamındaki sual şu şekilde geliyor. Sual, mütekallip başlar. Kendi kendilerine düştüler. Zulmün kapısı onların yüzlerine karşı kapatıldı. Düşenlere ayak vurulmaz. Sekeratta olanları bırak kendi haline sekeratını tamam etsin. Cevap, İsterim ki Hürriyet-i Şerriye'nin sünnetini onlara ezber ettireceğim. Eğer ölmedilerse temessül etsinler. Evet, yalnız istibdadın kuvvetiyle terbiye olan başlar bil istihkah düştüler. Lakin içlerinde gayet hamiyetli adamlar var. Onlara teşekkür ederiz. Bazı mütekasil var. Onlardan şikayet ederiz. Bazı mütehayyir, mütereddit var. Onları irşad etmek isteriz. Bazı ölmüşler var. Miraslarını muhafaza etmek isteriz. Ta yeni çıkmalar almasınlar. Yine burada Arabi bir ifade var. Neam enne beynehum humetul milliyeti feneşkuruhum ve mütekessiline feneşkuhum ve mütehayyirine fenurşiduhum ve envaten fenuhafizu ala mirasihim li elle yelhazehu men. Ee, ve bu Arabi ifadenin aslında e, meali e, okuduğumuz paragrafın içerisinde verilmiş durumda. E, evet, buradaki sual e, diğer sualden farklılaşmış oldu Adem Hocam.
Evet, yine farklı bir nokta. Ee, şimdi e, öteden beri zaten şöyle bir kıyasın içerisinde. Yani istibdat toplumu ile hürriyet toplumu arasındaki temel farklar. Yani istibdat altında yaşayanlar ve hürriyet ortamında yaşayanlar. Hürriyet ortamı birazcık da idealize edilmiş şekilde tabii. Burada mütegallip başlar kendi kendilerine düştüler. Şimdi e, otoriter dönem bitmiş, efendim meşrutiyet ilan edilmiş. Eski zamanda çok etkili, yetkili insanlar var. Efendim Hamidiye Reisi Zeki Paşa var. Hafiye Reisi Fehim Paşa var. Ne bileyim Abdülhamit dönemi bürokratlarını şöyle bir gözümüzün önüne getirelim. Mabeyn'de efendim padişahtan sonra her türlü şeyi yapabilen güçlü insanlar. Bunlar e, mesela mütegallip tanımına uyanları yok mu? Var kuşkusuz. Bunlardan e, diyelim Hamidiye aşiret reislerini düşünelim. İbrahim Paşa, efendim Hüseyin Paşa vesaire. Bunlar da mütegallip sınıfına layık. E, Aynı zamanda da o baştaki istibdadın taşraya yayılmış hali. Ne diyor? Mütegallip başlar kendi kendilerine düştüler. Meşrutiyet ilan edilmiş. Artık e, Hamidiye Teşkilatı, Hafiye Teşkilatı ve eskiyi hatırlatan şeyler düşman gibi algılanınca e, bunlar birbirleriyle çatışmaya başlamışlar.
Özellikle Hamidiye Teşkilatı'nın Taşra'daki temsilcileri, yani İbrahim Paşa, acaba bunları beni öldürecek mi, beni nasıl muamelede bulunacak diye yurt dışına doğru kaçma eğilimine girmişler. Hakeza Kör Hüseyin Paşa, Haydaran Aşiret Reisi. Böyle bir ortam var. Yani daha önce çok itibarlıydı, el üstünde tutuyordu, padişah onlara değer veriyordu, sarayda misafir ediyordu. Halk nazarında ise yapamayacağı yoktu. Hatta malum işte mesela İbrahim Paşa, Diyarbakır'a kadar olan bölgedeki insanların koyunlarına el koymuş, zulmetmeye başlamıştı. Buna da kimse de bir şey diyemiyordu. Padişaha efendim e, şikayet ediyorlar. Padişah da bölgedeki asayişi korumak için o insanları gözden çıkarmayı e, bir politik olarak uygun görmüyordu. İbrahim Paşa'yı da ve diğerlerini de destekliyordu. Hatta o zaman malum e, Diyarbakır'da bu Hamidiye reisleri aleyhine bir yürüyüş bile yapılmıştı. O günün şartlarında Posta Telgraf Teşkilatı'na doğru bir yürüyüş teşkil edilmişti. Hatta yürüyenlerin arasında Ziya Gökalp bile vardı. Öyle bir ortam. Burada mütekallip başlar kendi kendilerine düştüler. Zulmün kapısı onların yüzlerine karşı kapatıldı. Yani artık bundan böyle milletin koyununu alamayacaksın. Ya da işte bir hafiye reisi masum bir zatın e, zulmedemeyecek. Böyle bir durum ortaya çıktı. Zulmün kapısı kapandı. E, düşenler ayak vurulmaz. Evet, onlar düştüler. Düşen ayak vurulmaz. Yani iktidardan düştüler. Zaten bir kısmı cezasını çekti. Bir kısmı adaya kaçtı, şura gitti, buraya gitti. Bir kısmı da cezalarını çekti. Düşenlere ayak vurulmaz. Sekaratta olanları bırak kendi halinde. Yani ölüp gidenlere de ilişme. E, sekaratını tamam etsin. Ama yapılması gereken bir şey var. Bu soru olarak bunu ifade etmiştim. Cevap da diyor ki, isterim ki Hürriyet-i Şerriye'nin sünnetini onlara ezber ettireceğim. Şimdi o zihniyette olanların e, yeni bir şey öğrenmesi gerekiyor. E, biz e, evet yani sünnet-i seniyyeyi biliyoruz ama Hürriyet-i Şer'iye sünneti nedir? Yani bu meşrutiyetle birlikte hürriyet rejiminin kullanılmasının alışkanlıkları nelerdir? Bunları artık herkes öğrenmek zorunda. Yani o eski mütekallipler varsa, ölmemişse onların kalıntıları efendim öğrenmek zorundalar. Bunun başka bir seçeneği yok. Bu kavram önemli bir kavram. Hürriyet-i Şerriye'nin sünnetini onlara ezber ettireceğim. Onlara yaşam tarzı olarak vereceğiz. Eğer ölmedilerse temessül etsinler. Yani bu insanlar, o mütekallipler Şayet sekarattan ölmedi de canlı kurtulmuşlarsa bir şekilde onlar Hürriyet-i Şerriye'nin sünnetini ezberlemek zorundalar. Hayatlarına taşımak zorundalar. Evet, yalnız istibdadın kuvvetiyle terbiye olan başlar bir istihkak düştüler. Yani eski zamanda efendim neydi? İstibdadın, baskının efendim ya da işte paraların şunun bunun etkisiyle yola gelenler onlar düştüler. Lakin işlerinde gayet hamiyetli adamlar var. Şimdi bütün hepsini de bir değerlendirmemek lazım. İşte sarayda istibdadı kuran, bir zulüm derecesine varan uygulamalar olanlar var. Bir de alt kesimde çok da fazla müdahale olmayan insanlar var. Onları farklı ele alıyor Bediüzzaman Hazretleri. İşlerinde gayet hamiyetli adamlar var. Onlara teşekkür ederiz. Bazı mütekasil var. Onlardan şikayet ederiz. Bazen de işlerinde çok tembel, yatarak yemeğe alışmış. Bir anlamda işte her gün e, padişahın makamından üç kuruş beş kuruş alarak geçimini sağlayan mütekasil insanlar türemiş. Bir de onlar var. E, onlara da ne yaparız diyor? Şikayet ederiz. Bazı mütehayyir, müteredditler var. Bütün bunların yanında meşrutiyetle istibdat arasında kalmış. Acaba ne olacak, ne gidecek diye böyle düşünenler var. Onları irşad etmek isteriz. Yani arada kalanları da biz efendim doğruyu göstermek isteriz. Meşrutiyetin o reşadet penah yüzünü, hakkı gösteren yüzünü, hürriyet ortamında doğrunun ortaya çıkacağı veçesini göstermek isteriz. Evet e, ve ta yeni çıkmalı, çıkmalar almasın. Yani biz doğruyu ve yanlışı göstereceğiz ki yeni gelen nesil efendim o eskilerin yanlış hallerini almasınlar. Yeni çıkmalar efendim yeni gelen nesil doğru bilgilerle efendim kendilerini geliştirsinler diyor. Yani netice itibariyle e, burada geriye dönerek istibdat döneminde işte baskı yapanlar, zulüm yapanlar vesaire vardı. Onlarla ilgili ne yapacağız sorusu var. Onlara yapılması gereken şudur. Onlar zaten ölüp gittiler. Sekarattalar. Şayet ölmedilerse yapılması gereken şu. Herkes hürriyet-i şer'iyenin sünnetini hayatına taşıyacak.
Evet.
Yani hürriyete uygun bir hayat. Ben bunu şöyle tabii anlamak isterim. Fert kendi hayatında hürriyeti doya doya yaşayacak. Aile hayatında yaşayacak, toplum hayatında yaşayacak, devlet hayatında yaşayacak. Hürriyet-i şer'iyenin sünnetini hayatın bütün safhalarında e, göstereceğimiz bir dünya kurulacak. O zaman herhalde daha güzel bir dünya olacaktır.
Evet.
Ama maalesef kurulabilmiş mi?
Maalesef kurulamamış. O da ayrı bir konu. Meşrutiyet çünkü çok efendim bu defa daha sonraki dönemlerde İttihatçılar istibdat yapmaya başlamış. Hürriyet-i Şerriye'nin sünnetini anlamayanlar e, her zaman da kendisini gösterebilmişler.
Hı. Yani aslında siz bunu konuşurken şeyi düşündüm. Yani aslında bize bir ölçü de öğretiyor. Yani evet, birileri düşmüş olabilir, birileri ölüm sekeratı başlamış olabilir. Ee, dolayısıyla onların bir takım yaptığı şeylerin muhasebesini yapmak gerektiğini de bize öğretiyor. Yani e, onu konuşmadığımız zaman yarın birileri onu sanki tekrar ettirmek gerekir. Onu bir miras gibi alıp, ki zaten onu miras yeni çıkmalar onu almasınlar diye bitirdi aslında bağlamı. Ee, yani o yanlış mirası birileri devam ettirmesin için onun muhasebesini yapıp şu doğrusudur, bu yanlıştır diyebilmek gerekiyor galiba.
Evet.
Yani böyle bir ölçüyü alıyoruz sanki buradan.
Evet, öyle bir analiz yapmak gerekiyor. Yani üzerini küllerle örtmek yerine her şeyin doğrusunu ve yanlışını ortaya koymak lazım. Geçmiştekinin de bugünün de. Ve ona göre yeni nesil neyi örnek alacak, neyi yapmayacak onları bilebilsin. Çok net bir şekilde efendim, e, yani bir anlamda bizim üzerimize düşen görev ne? Hürriyet-i Şerriye'nin sünnetini hayatımıza taşımak ve anlatmak. Burada tabii Hürriyet-i Şerriye'nin sünneti nedir sorusu akla geliyor ama bugüne kadar bu münazarattan okuduğumuz dersler hep onu gösteriyor zaten. Hürriyet-i Şerriye'nin sünnetinin açıklaması aslında bütün bunlar. Hürriyet nasıl olmalı, fertte nasıl olmalı, toplumda nasıl olmalı? Bütün boyutlarıyla efendim onu inceledik zaten şu ana kadar.
Evet. Yani hürriyet şeriyenin sünneti nasıl olmalı sualinin cevabı için bütün münazaratı aslında ne yapıyoruz?
Evet.
Tavsiye ediyoruz. Bütün münazaratı şey yapıyoruz.
Tavsiye ediyorum.
Evet hocam, e, keyifli bir sohbet oldu. E, burada süremizin sonuna gelmişiz. İsterseniz bu iki sualle bugünkü programımızı kapatmış olalım. E, evet, teşekkür ediyoruz. Evet kıymetli izleyicilerimiz, bir Münazarat Okumaları programının daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.